Arkadaşlar, hayatınızda hiç bu sakızı nasıl üretildiğini merak ettiniz mi? Evet, bugün bunu izleyeceğiz. Bu sakızın nasıl üretildiğini izleyeceğiz ve çiğnerken acaba iyi bir şey mi çiğniyoruz yoksa kötü bir şey mi çiğniyoruz, onu anlayacağız. O zaman geçelim. Evet, videomuza başladık arkadaşlar. Şimdi birlikte izleyeceğiz. Bakalım sakız nasıl yapılıyormuş, nasıl üretilen bir şeymiş, nasıl fabrikalaştırılıyor. Beyler, hazır mıyız buna?
Evet.
Hazırdım sanırım. Sanırım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada güzel güzel sakızları gösteriyor. Abi şuna baksanıza, bunu alacaksınız böyle çiğneyeceksiniz. Keşke arkadaşlar böyle ömrümüzün sonuna kadar sakız çiğnesek, değil mi beyler? Keşke cakkudu cukkudu böyle.
Yapmadı, kodu.
Keşke cakkudu. Abi harika. Gerçekten dokusuyla her şeyle süper gözüküyor.
Evet.
Gayet iyi yani. Sakız hepimiz severiz bence. Sakızı sevmeyen yoktur bence. Şuna bakın, burada topları falan da var. Makinelerden açıyoruz böyle misler gibi. Zamanında bu makinelerden böyle 50 kuruşlarla falan alıyorduk arkadaşlar. Bakın şu 50 kuruşları böyle pıt diye koyuyorduk, pıtırcık diye. Ve bu sakızlar bize geliyordu. Çok güzeldi. Ama şu anda 5 lira 10 lira falan yani. Bir sakız lan. Bir sakız. Beyler şu görüntünün güzelliğine bakın.
Oo, şunu var ya küçükken hep çiğnerdim.
Abi çok iyi gerçekten ya. Vallahi aşırı iyi. Şimdi bir de yapılışına bakalım. Evet, bu ne lan? Bu sakız mı?
Oo, bu ne?
Bu galiba sakızın ham maddesi. Midem bulanmaya başlıyor. Aa, bu nasıl ham madde? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu arada az sonra çikolatanın da yapımına bakacağız arkadaşlar. Ve ben çikolata var. Nutella var şu anda yanımda. Nutella yedim az önce. Korkuyorum. Oo, eklemeler yapılıyor. Abi böyle bir alanda mı yapılıyor sakızlar? Üstüne şu anda sosları atılıyor.
Kusacağım lan.
Böyle aromaları falan atılıyor.
Ha boya.
Tamam.
Tamam, bunda sorun yok.
Bak aynen, şu anlık sorun yok.
Tamam.
Ve oğlum kapağı kapa. Çöp tenekesi mi lan bu? Bu ne? Sakızlarımız çöpte yapılıyormuş. Çok güzel. Vallahi çöpümüzü attığımız yerde sakızlar yapılıyor. Bravo. Beyler bir alkış alabilir miyiz?
Alkış. Fıştır fıştır.
Alkış. Fıştır. Bir dakika.
Yapma.
Olur, bunlar da olur. Onlar temizdir şimdi.
Ay, ne lan bu?
Evet, çok koymuyorlar.
Üçün içine
İçindeki şu kreması var ya böyle garip böyle o. Onu hazırlıyorlar.
bir jel atıyorlar. Şu anda bir jel döküyorlar içine. Abi gerçekten şimdiden midem bulanmaya başladı. Ben bunu mu yedim cidden? Abi bu ne oğlum? Psikolojim bozuluyor. Psikolojim bozulmaya başlıyor. Bu sakız gerçekten güzel ama bir o kadar da garip şartlar altında yapılıyor arkadaşlar. Vallahi izlemeye devam edelim mi bilmiyorum. Hadi edelim bari, ne yapalım. Bu ne? Şu anda karıştırıyorlar arkadaşlar. Tüm böyle aromalar, jeller birbirine karışması için karıştırıyorlar. En sonunda böyle bir hal alıyor. Böyle zor karışan, böyle cıvık cıvık bir şeye dönüşüyor. Slime gibi. Yani sakızın olduğu bir hale dönüşüyor. Biraz iyileşmeye başladı gibi beyler. Ne diyorsunuz? Sanki iyileşiyor yavaş yavaş.
Ben bir şey demek istemiyorum.
Beyler bu ne ya Allah aşkına yani.
Bu ne?
Biz bunu mu çiğniyoruz?
Pamuk şekere benziyor biraz.
Bak şu anlık iyi de az önce çok kötü görünüyordu ya. Bakalım paketlemesi falan nasıl yapılıyor. Abi bu ne Allah aşkına? Şu yana mana değiyor. Yanda makine pis değil mi oğlum? Abi ne oluyor? Aa, ana ne güzel çıkıyor lan. Aa, beyler oraya kafamı sokup çiğnemek isterdim orayı.
Aa. Yok ben istemezdim. Kafan yapışır oğlum.
Evet şu anda küçük böyle kare şekillere büründüler arkadaşlar.
Oy.
Ve oğlum makinenin içinden de çıkıyor. Oo çok güzel. Şu an bir güzelleşmeye başladı arkadaşlar. Yalan yok gerçekten. Az önce görüntüler şu anda hafızamdan silindi ve aşırı güzel görüntüler oluşmaya başlıyor. Çok iyi, çok güzel.
Harbi.
Hayal aleminde yaşıyormuşum gibi şu anda.
Oo.
Oğlum aşırı iyi.
Düşünsenize elinizi atıyorsunuz böyle avucunuzu alıyorsunuz şöyle bir tutam bir el.
Abi çok da kötü değilmiş bu arada. Şu an bir düşündüm de gayet güzel duruyor şu anlık. He, ne kadar tatlı.
Evet.
Abi ama işte fabrikadan çıkıyorlar arkadaşlar valla. Ne kadar güzel gözükseler de böyle makinede bir hastalık falan olsa, böyle bir pis temizlenmeyen bir yer olsa Allah korusun hastalığı kaparız valla, nanay nanay ortalıkta geziniriz ya. Neyse herhalde denetleniyordur fabrikalar.
Aa.
Oy buradan da jelatinleniyor ve yemeğe hazır hale geliyor. Yani çok kötü değilmiş.
Mis.
Başta ne kadar kötü ilerlese de sonlara doğru gayet iyi oldu sakız. Ama daha da kötü şeyler izleyeceğiz. Şimdi de arkadaşlar çikolatanın yapımını izleyeceğiz. Allah'ım şu anda Nutella'mla böyle masumca izliyoruz. Korkup böyle tedirgin bir şekilde izliyoruz. İnşallah kötü bir şey değilsindir canım. Evet şimdi çikolatanın yapımına geldik. Bakalım arkadaşlar nasıl yapılıyormuş. Şimdi burada kavun mu lan bu? Hayır, kocaman kakao çekirdekleri var.
Kakao, kakao.
Kocaman ve bunlar küçülüyor arkadaşlar. Küçültüyorlar böyle güzel güzel. Daha sonra kutuya koyuyorlar. Harikasınız. Siz var ya adamsınız. Daha sonra bunlardan böyle bunu filtreliyorlar galiba. Böyle toz, kir, pis böyle hepsi aşağıya iniyor galiba.
Aynen.
Sonra karıştırıyorlar. Beyler şu anlık bence hiçbir sorun yok. Çok iyi değil mi?
Yok çok güzel.
Şu an zaten sorun olamaz. Şu an yani mısır gibi.
<laughs> Garip garip bir bakış açısı, mantıklı. Beyler kaç para verseler bu kakaoyu direkt yersiniz böyle mesela.
Yerim bu arada badem gibi lan.
10 lira verseler yerim.
Valla.
Oğlum bence bunun tadı çok kötüdür ya.
Bedava yerim ben.
Bence bunun aşırı kötüdür.
Ama çok güzeldir ya.
Yok bitter. Ya bitter zaten böyle direkt saf böyle yapılıyor.
Aa lan kabuklarını çıkartıyorlar böyle makineyle
Güzeldir bunun tadı.
Evet.
karıştırarak. Oğlum demek ki bunun dış kabuğu da varmış. He, çok mantıklı. Daha sonra alıyorlar. Ne oldu? Erittiler arkadaşlar. Ve bunlar eritilince böyle güzel akışkan bir kremaya dönüşüyor resmen. Çok güzel. Çok süper. Şu anda içim güzel böyle hopur hopur oldu.
Bunda tadı acı.
Ne oldu? Hopur hopur.
Şu an güzel bak.
Kopar kopar.
Oy şimdi ne oluyor?
Oo. Bu da yağ döküyorlar şu anda.
Bunun rengi niye böyle lan?
Yağ döküyorlar yağ.
Galiba yağ döküyorlar. Abi şu an var ya Nutella yesim geldi valla.
Mua, mua. Nutella'yı öpüyorum. Arkadaşlar, o burada da karışıyor. Size harika bir tavsiye vereyim mi? Bakın burada çubuk kraker var ya. Bu çubuk krakeri gidin Nutella'ya bandırarak yiyin böyle. Ya da herhangi bir çikolata olur.
Evet.
Çok güzel olur.
Dünyanın en güzel şeyi oluyor.
Mükemmel oluyor.
Vallahi çok güzel oluyor. Üstüne de bir de soğuk su için ya da ne bileyim ice tea için. Ne döktüler? Aa, içine hala habire habire kakao çekirdekleri koyuyorlar beyler. Abi çok iyi. Çok güzel gerçekten. Daha sonra böyle garip bir makineden aşağı dökülüyor. Gayet güzel arkadaşlar.
Şuraya ağzını koyacaksın var ya.
Abi var ya, yemin ediyorum başka hiçbir şey istemem ya. Ya da şöyle avucunu koyacağım. Avucunla yapacaksın.
Yok yok, ağzını koyacaksın.
Ve buradan da kalıba dökülüyorlar arkadaşlar. Ve çikolata şekillerini alıyorlar. Ardından burada donduruluyorlar. Çok güzel bir şekilde donuyorlar çikolatalarımız. Bu arada tertemiz üretiliyormuş ya. Çikolata harika, onayımı aldı. Ve bu kadar. Şimdi de sosisli izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım sosisler nasıl yapılıyormuş. Bir hayatınızda illa bir kez sosis yemişsinizdir ve bunu sevmişsinizdir. Böyle ketçapla mayonezle, oh beyler, bir de hot dog yaptığında böyle ekmeğin arasına.
Oo.
Çok güzel.
Ah!
Ve bakalım bu sosisler nasıl yapılıyormuş. İzleyelim, görelim. Evet.
En kötüsü bu olacak.
Abi galiba da en kötüsü bu olacak arkadaşlar. İzleyeceğiz yani, göreceğiz. Bakın ne kadar güzel böyle edit bile yapmışlar bu sosislere. Hepsini izleyeceğiz.
Yok.
Oo, <laughs> bu ne oğlum? Sosise edit yapmış adamlar ya. Evet, yapılışına geçiyoruz ve evet, şu anda buradan buraya dökülüyorlar. Şimdi yapımına geçeceğiz. Aha, burada lan domuz sosisiymiş bu. Neyse zaten hani dana sosisi, tavuk sosisi, domuz sosisi, koyun sosisi, artık neyse hepsi bu şekilde yapılıyordur yani.
Aynı.
Değil la.
Bak burada da tavuk mesela varmış.
Nasıl ya?
Şimdi bunlar arkadaşlar böyle kocaman, ooo bu ne oğlum?
Tavuk bu.
Kocaman etler. Burada doğranmış etler var böyle.
Çok iğrenç geldi şu an bana.
Abi harbiden ya, etler burada makineye atılıyor arkadaşlar ve makinede bunlar doğranıyor.
Kusacağım ben.
Oo, sonra böyle yuvarla kıymalaşıyor arkadaşlar.
Iy.
Böyle büyük büyük kıymalara çeviriyorlar. Yani çok iyi değil. Kötü de değil şu anlık. Allah belanı, bu ne lan?
Kötü kötü kötü.
Bu ne? Bir dakika. Burada neler var? Tuz varmış.
Tuz.
Tamam. Tuz döküyorlar. Abi bayağı tuz döküyorlar. Fazla tuz döküyorlar. Bu ne oğlum? Adam 40 yıllık tuz döktü.
Tadı gitti.
Başka ne döküyorlar? Bir şey daha döküyorlar.
Pul biber.
Vallahi o da bir şey, bir baharatı, bir sosudur arkadaşlar.
Karabiber.
Bu ne? Su döküyorlar. Abi suyla da karıştırıyorlar. Abi bu ne? Bu ne?
Çok kötü. Ben sosis yemiyordum zaten, yemeyeceğim bir daha.
İyice iyice sıvılaştırmaya başladılar.
Iy.
Ve buradan da bir şey döküyorlar. Ne döküyorlar?
Yağ herhalde bu.
Oradan da bir şey döküyorlar.
Sıvı yağ.
İyice yani sıvılaştırıyorlar. Abi suda dökülüyor. Suda yüzüyor resmen.
Oo.
Evet, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben yine bu arada yemeğe devam ederim vallahi. Yani bu görüntü beni hiç rahatsız etmiyor. <laughs>
<laughs> <laughs>
Burada dışkılanıyor.
Emirhan, Emirhan.
Yani çıkıyor burada sosislerimiz ve sonunda insanlarla birlikte temiz bir ortamda, steril bir ortamda geliyorlar ve poşetleniyorlar galiba. Oo, merhaba ablam. Merhaba, saygılar, saygılar işinde.
Abla güzel yapın şunlara bak.
Vallahi temiz yapın abla, Allah aşkına.
Allah.
Oha. Buradan çıkıyor arkadaşlar, anlaşıldı. Buradan da böyle sosis şeklini alıyorlar ve yapılıyorlar. Abi garip.
Lan GTA'da Heist vardı böyle.
Oğlum garip duruyorlar ya.
Harbi lan.
Vallahi garip duruyorlar.
Oo.
Yani fena değil.
Ben yemem.
Ben yerim bu arada.
Yemem.
Yani çok kötü değil. Başka nasıl yapmalarını bekliyorsun Ahmet? Ne yapsınlar? Ete büyü mü yapsınlar bu şekli almasını için?
Ya harbi lan. Oğlum ne kadar tuz attı, ne kadar yağ, su. Oo.
Senin yediğin her şeyde sen cips yiyorsun ya böyle hayvan gibi böyle. O cipsin biliyor musun kaç tane vardır?
Olsun.
Kaç yağ, şeker, tuz vardır.
Beni cipsten de soğutma Emirhan.
Ve evet.
Cips yapımı aç.
Şimdi noodle yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Ardından cipse geçeceğiz. Bakalım nasıl yapılıyor. Bunların hepsini bu arada tüketiyoruz farkındaysanız. Hepsi yani günlük hayatta tükettiğimiz şeyler. Evet, sosisler. Daha fazla sosis görmek istemiyorum bir ay boyunca. Evet, noodle yapımına geçtik. Ahmet hatta birazdan noodle yiyecekmiş arkadaşlar.
Evet.
Ahmet inşallah yani kötü şeyler çıkmaz. Evet, başlıyoruz.
Allah.
Şimdi burada buğdaylarımız çok güzel una dönüşüyor. Buğday ununa dönüşüyor arkadaşlar. Böyle toz haline getiriyorlar.
Güzel.
Gayet iyi şu anlık. Gayet süper yani. Daha sonra tuz ve suyla karıştırılıyormuş bunlar. Harika. Şu an noodle'ın hamuru yapılıyor. Gayet güzel. Bence süper duruyor beyler şu anlık. Ne diyorsunuz?
Bal lokum, bal lokum.
Harbi bal dök yala yani.
Bence de iyi ya.
Tertemiz bir ortama benziyor vallahi. Her şey gayet süper duruyor. Abi işler birazdan kötüleşecek. Oo, hamur nasıl öyle atıldı lan?
Yapma Emirhan.
Bence işler kötüleşecek vallahi, bilmiyorum, öyle hissettim yani.
Emirhan yapma. Ne olur yapma.
Abi hamur geldi. Gayet tertemiz hamur vallahi arkadaşlar. Bir böyle siyah piksel bile yok. Oo, mis gibi hatta, yemin ediyorum tertemiz duruyor. Bayağı iyi.
Daha da iştahlandırır inşallah beni bu video.
İnşallah inşallah şöyle iştahlandırsın seni bakalım.
<laughs>
Abi ne kadar güzel duruyor lan, perde gibi duruyor vallahi, çok süper.
Gayet güzel.
Yani tertemiz duruyor. Burada inceliyor galiba hamurlarımız. Bayağı inceltiyorlar arkadaşlar. İyice böyle o hamurun incecik görünümüne dönüşüyor. Oo, buradan bildiğiniz noodle'a dönüştü şu anda.
Aa.
Oha, bizim bildiğimiz noodle'a dönüştü.
İşte.
Bak hamuru hazır neredeyse. Ya arkadaşlar bu hamurun da zaten çok büyük sorunu yokmuş da koyduğumuz tuzlarda, işte soslarda falan biraz sorun varmış galiba. Aa, bu arada gayet iyi duruyor şu an.
O zaten hamurdan yapılıyor.
Evet.
Tertemiz duruyor vallahi. Hani bir ön yargı var ya, noodle şöyle kötüdür böyle kötüdür, gayet iyi.
Şeyde sorun var.
Neyde sorun var?
Şu var yani böyle siyah böyle bir tane sos var ya yanında geliyor. Onda sorun var.
Ya ya.
Ha, olabilir. Aa bak burada da makarnaların yapımı var. Yine aynı şekilde noodle'la makarna aynı şekilde yapılıyormuş arkadaşlar. Abi çok iyi.
Bunu ailenize gösterin, hiçbir şey yok yani. Bundan içi.
Belli değil. Bakacağız. Belki de bir şeyler vardır.
Yani, o doğru yani.
Daha yani bakalım arkadaşlar. Şimdilik göstermeyin. Şimdilik aramızda kalsın. Ama ya televizyonda bu videoyu böyle herkesin salonda, herkesin içinde izleyen varsa işte o zaman da yapacak bir şey yok.
Geçiyoruz.
Evet bakalım. Abi gayet iyi. Sapsarı gözüküyor. İyice güzel bir şekil aldı şu anda. Ben şu an var ya böyle Avuçluya avuçluya yemek isterdim şahsen orayı. Of ne güzel duruyor. Abi valla.
Ama böyle hiçbir tadı yok. Ben pişirmeden yedim direkt.
Niye yedin oğlum? <laughs> Nasıl ya?
Sossuz falan.
Ya.
Pişirmeden bir de.
Güzel değil.
Ya.
Kutur kutur bildiğin noodle mı yedin öyle?
Evet, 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 evet.
O tuzlanıyor.
Ama güzel bak. Güzelmiş harbiden.
Ne oluyor? Yağlanıyor mu lan? Yağlanıyor galiba. Oy, buradan da sıcak böyle havayla çok güzel bir şekilde gidiyorlar. Bunlar nereye kadar böyle? Herhalde uzay yolculuğuna gidiyorlar bunlar. Bu ne? Aa, iyice ayrıldı şu anda. 3 ayrım vardı. Şimdi 10'a ayrıldılar galiba. 10'a bölündü. Çok iyi. Dikkatlice böyle ısıtılıyorlar arkadaşlar şu anda. Abi süpermiş bu arada. Vallahi şu anlık tertemiz duruyor. Vay. Aha, ne kadar güzel. Geç buraları. Aha. Vay, buradan da bölünüyor. Oy, bildiğiniz noodle şekline geçiyor şu anda. Bir paketin içindeki noodle'a geçti. Süper. O ne lan öyle? Pıt diye düşüyorlar. Vay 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 vay. Abi bu fabrikalar gerçekten çok garip ya.
Çok komik düşüyorlar lan.
Baksanıza tüm kaseler doldu resmen arkadaşlar. Üstüne de ambalajı attığın an mis gibi yemeğe hazır kardeşim.
Ah.
Bunları bir devam edelim. Valla aha, sosları atılıyor şu anda.
Oh.
Çok iyi. O sos nasıl yapılıyor lan?
Allah!
Oo, bu sos.
İğrenç kısmına
Oo,
Of!
geldik.
bu sos arkadaşlar
O ne o ne? Radyasyon döküyor.
Benzin.
litrelerce soslar dökülerek bu sos yapılıyor. Vay, burada da soğan var, mantar var, sebzeler.
Bu sebze.
Abi buradan sebzeler toza geliyor, böyle sıvıya dönüşüyor. Abi sıkıntı. Biraz şu an midem bulandı hafiften. Çok hafiften ama çok değil.
Her şey çok güzeldi ama ta ki o sosu görene kadar.
Abi gerçekten o sos birazcık hayatımızı kararttı ya resmen. Yine de yerim. Vallahi afiyetle yerim hatta.
Ben de yerim. Birazdan yiyeceğim.
Yemede yanında yatarım.
Çok da güzel.
Abi ben daha kötü bir şey bekliyordum ama gerçekten tertemiz yapılıyormuş. Hiçbir şey böyle ön yargılı yaklaşmaya gerek yok arkadaşlar. Aa, baksana sebzesi, sosu, her şey döküldü. Misler gibi kardeşim. Ah, ve buradan da çok güzel paketleniyorlar. Süper. Noodle yapımını sevdim. Şimdi sırada cips var arkadaşlar. Çipse geçiyoruz. Arkadaşlar uygun cips videosu göremedik tam olarak ama onlara da göz gezdirdik, böyle temiz yapılıyor. Onlar da fena değil. Sadece yağ dökülen kısmı birazcık böyle kirli. Yani kirli değil de zararlı yani yağ döküldüğü için. Şimdi patates kızartmasına bakacağız. Bakalım patates kızartması nasıl yapılıyor. Anam anam ne kadar güzel dökülüyor. Oğlum bu ne lan? Oğlum fobim tetikleniyor.
Nasıl ne kadar güzel.
Ne oluyor lan? Panik
Değil mi?
Lan.
olmaya başladım.
Solucanlar.
Abi panik olmaya başladım. Evet, burada kızartılıyor falan. Gayet güzel duruyor arkadaşlar. Bakın patatesler toplanılıyor. Bu aşamayı geçelim. <laughs> Bunlar biraz erkenden başlatmış videoyu galiba. Şimdi patatesler buradan böyle geliyor. Abi geç artık, fabrikasyona geç.
Pis şu an.
Ha, şu anda geldiler. Şu anda arkadaşlar patatesler böyle döne döne topraktan, çamurdan birazcık arıtılıyor. Ve birbirlerine yapışıklarsa ayrılıyorlar. Gayet güzel. Sonra böyle zıp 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 zıplatılıyor patatesler. Niye acaba? Bunun sebebi nedir ki? Her şeyin bir sebebi vardır be yiyen. Belki bunun da bir sebebi vardır illaki. Evet, tarladan toplandığı gibi geliyorlar. Oo, toprak, çamur, ne bileyim her şey var şu anda içinde.
Doğal doğal.
Doğal.
Organik.
Aynen, organik. Organik ketçap. Oy bak buradan temizlendiler. Oğlum çok güzel lan, parlıyorlar vallahi. Harika. Evet, buradan böyle devam ediyorlar arkadaşlar. Çok harika bir şekilde. Evet. Buradan nereye gidiyorlar? Sonsuzluğa doğru bir yol alıyorlar. Bay bay patatesler. <laughs> Patatesler yolculuk yapıyor resmen şu anda. Oo, suya giriyorlar buradan.
Allah.
Çok iyi.
Dış.
O abi tertemiz oldular.
Of.
Vallahi tertemiz şu anda. Lan şurada bir kir var. Bir dakika şurada.
Aa, ötekinde de var.
Yo. Hayır oğlum, ekranımda kir varmış. Pardon. Pardon. Vallahi kir sandım. Bir dakika. Şimdi bunlar doğrandı. Hareket halindeler. Yürüyün be patatesler. <laughs> Patatesler.
Patates ordusu.
Vallahi patates ordusu savaşa hazırlanıyorlar be. Helal olsun. Ne oluyor şu sonra? Ne oluyor? Slow motion'da almışlar bir de. Tek tek gidiyorlar. Dın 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 dın. Savaşa hazırlık. Bam bam bam. Lan oha, lekeli patatesler geçemiyor.
Oo.
Oğlum sisteme bak.
Çok iyi lan.
Abi aşırıymış bu arada.
Lan evet, böyle bir şey vardı.
Evet var. Abi helal olsun arkadaşlar.
Evet.
Düşünsenize o kadar hızlı gidiyor ama lekeliler geçemiyor böyle. Baksanıza hepsi tertemiz. Çok ufak böyle tefek lekeleri var. Abi cillop gibi. Vallahi harika. Bal dök yala yani. Beyler bal döküp yalar mısınız bunu?
Beleş. Yalarım.
Hayır.
Vallahi patates kızartması da tertemiz bir şekilde üretiliyormuş.
Niye?
Bravo.
Vallahi.
Arkadaşlar şimdi de donuk pizzaları nasıl yapıldığına bakacağız. Hani BİM'lerde, A101'lerde hani buzdolapları var ve o dolaplarda hani donuk hazır pizzalar var ya, böyle işte fırına at 3 dakikada hazır, 5 dakikada hazır. Adem hatta çok yiyor bunlardan. Adem hazır mısın nasıl yapıldığına?
Evet. Haftanın her günü yerim.
Ve bakacağız arkadaşlar.
Başladım.
Şimdi şöyle geçeceğiz hemen hızlıca. Evet, şu anda pizzamızın hamurunu yapacaklar galiba. Buraları geçiyoruz. Şöyle güzel güzel hamuru yapılıyor. Gayet iyi. Şu anlık herhangi bir sorun yok. Bakalım Adem. Adem.
Hadi inşallah bir şeyden çıkmaz yani.
Adem göreceğiz. Ben hayatımda bu arada hiç donuk pizza yemedim.
Harbiden oğlum.
Nasıl Adem? Tadı nasıl bir şey?
Ya güzel. Ben seviyorum şahsen.
Güzel.
Sever misin bilmiyorum.
İğrenç.
Aparatif ama aparatif bir yiyecek arkadaşlar. Yani noodle gibi. Hani 3-5 dakikada hazır yani. Mesela açsınız, zamanınız yok.
Ama Noodle'dan daha çok doyuruyor.
Aa, doğrudur bu arada harbiden. Şu anda şekil çıkıyor arkadaşlar. Yuvarlak kalıplara çıkıyorlar. Çok güzel bir şekilde hamurlarımız. Gayet iyi. Fazlalıklar da çıkıyorlar oradan. Geri gidiyorlar. Süper. Fazla hamur da boşa gitmiyor en azından. Ana ne kadar tatlı çıkıyor lan hepsi. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Ve sonra piştiler. Çok güzel, birazcık ısıya maruz kaldılar. Harika. Oo.
Evet tamam. Tamam sorun yok bu arada bunda da.
Oo. Burada sosa banıyorlar.
Nasıl sorun yok?
Yani ya mesela şimdi buradan bir çalışan geçse, şöyle yanlışlıkla dese, böyle hapşursa
Sorun yok yani. Olur yani.
<laughs> Adem öldü mesela.
<laughs> mesela. Ama bence öyle bir şey yoktur ya.
100 binde bir ihtimal yani.
Herkesin üstünde maske falan vardır.
Hem yani.
Tamam, sorun değil, sorun değil. Çok kötü değil, çok kötü değil. Yani yine birazcık mide bulandırıcı ama kötü değil o kadar da. Devam ediyoruz. Burada ne oluyor? Oo, ne oluyor?
Evet burada pepperoni falan koyuluyor.
Aa, kaşarlar geliyor, kaşarlar.
Yo
Evet, bakalım.
Tamam burası da pek kötü değil.
Evet, kaşarlar doğranıyor. Gayet normal bir şekilde dökülüyor. Abi gayet iyi bu arada şu anlık.
Evet.
Evet.
Beklediğimden daha temiz bu arada. Fabrikalar gerçekten temizmiş. Çünkü arkadaşlar Hepsi denetleniyorlar. Yani eskisi gibi değil. Böyle eskiden denetleme falan yoktu. Baya baya eskiden. Ama şu anda hepsi denetlendiği için tertemiz. Bu ne? Mantar falan mı? O ne lan?
Sebze karışık.
Ha, ortaya karışık. Oh oğlum çok güzel lan. Baya güzel duruyor. Vallahi şu an fırınlayıp yemek istiyorum bu arada. Canım çekti. Vay, burada da çalışanlar pizzayı yiyor mu? Ha yok, kilosuna bakıyor. Oha, hepsinin kilosunun aynı olup olmadığına bakıyorlar. Hepsi aynı mı? Wow, hepsi 216 grammış. Çok güzel. İşte fabrika olunca arkadaşlar hepsinin şeyi aynı oluyor. Yazık, ben de saf düşünüyorum işte, yiyecekler zannediyorum da. Yani yemiyorlar. Vay, sonra poşetleniyorlar. Oğlum çok iyi.
Poşet.
Vay, ne kadar güzel. Adem merak etme, sağlıklısın. Ölmedin.
Evet.
Bence böyle değildir ama.
Ölmeyeceksin.
Yes.
Bence buna benzerdir ya Ahmet, ne olmasını bekliyorsun içine yani, bıraksınlar mı?
Oğlum tamam da dondurulmuş sonuçta.
Ne, dondurunca ne oluyor ki?
Sağlıksız dondurulmuş yiyecekler.
Hayır abi ya, Allah Allah. Sen hiç böyle dolaba molaba ekmek atıp orada muhafaza etmedin mi ekmeği?
Yo.
Bildiğimiz ekmek.
Yo.
Yalan söyleme oğlum. <laughs> He, dondurucu niye var oğlum?
Oğlum.
O zaman çürüsün her şey. Neyse, çok sinirlendim şu an. Evet arkadaşlar, bu videoda yemeklerin günlük hayatta tükettiğimiz gıdaların nasıl üretildiğini izledik. Yani bazıları güzeldi, bazıları ortalamaydı ama neyse ki kötü şeyler yoktu. Çok şükür Allah'ım, Rabbim şükürler olsun. Eğer bu bölümün devamını isterseniz, çok daha detaylı videolar izleyebiliriz.
Biraz kötüydü.
Mesela kola nasıl yapılıyor?
Hayır.
Ya da ne bileyim normal içecekler nasıl yapılıyor falan bakarız yani. O zaman hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ve Geronimo!